Elazığ Belediyesi Ekonomi Geliştirme Merkezi eğitimden sanata, kültürden spora birçok branşta ücretsiz kurslar açarak vatandaşların gelişimlerine katkı sunmaya devam ediyor. Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde temel bilgisayar ve robotik kodlama kursu açılıyor. Kurslara katılmak isteyen vatandaşların on dokuz yirmi üç Haziran tarihleri arasında İzzetpaşa Mahallesi Şehit Yüzbaşı Tahir Caddesi'nde bulunan Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde ikinci katta hizmet veren EBEGEM'e şahsen başvuruda bulunmaları gerekiyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Elazığ Belediyesi olarak çocuklarımızın yaz tatillerini dolu dolu geçirip bireysel gelişimlerini ve becerilerini geliştirmeleri ve güzel vakit geçirmelerine katkı sağlamak için temel bilgisayar ve robotik kodlama kursu düzenliyoruz. dokuz on dört yaş gruplarına yönelik düzenleyeceğimiz kurs Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde bulunan EBEGEM'de verilecektir. Başvuruları on dokuz Haziran tarihinden itibaren başlayacak olan kursumuza katılmak isteyen vatandaşlarımız yirmi üç Haziran tarihine kadar İzzetpaşa Mahallesi Şehit Yüzbaşı Tahir Caddesi'nde bulunan Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde ikinci katta hizmet veren EBEGEM'e şahsen başvuruda bulunabileceklerdir denildi.